Kalbim yaralı, gönlüm yaralı.
Kırıldı kanadı, kalbim yaralı. Gönlüm.
Düşmanlarla yarışırız.
Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar, iyi geceler artık sigara günün hangi zıkkımın peki saati ise ben bilemem, onu siz bileceksiniz. Ona göre çete günaydın, tünaydın ya da iyi akşamlar yazacaksınız. Dilerim gününüz kötü geçmemiştir. Dilerim iğrenç, rezalet, felaket, bok gibi iğrenç bir gün geçirmemişsinizdir. Eğer ki geçirdiyseniz de en içten dileklerimle diliyorum ki bu yayın bir nebze de olsa bunu telafi etmenizi sağlar. Bugün yine yeniden tekrardan melatonin, serotonin, endorfin, enorfin, morfin, artık Allah ne kadar mutluluk hormonu verdiyse inşallah hepsinin olacağı bir yayın olacak efendim. Eğer ki siz geldiyseniz ben geldim.
Çakallarla yarışırız, para çok, para çok. Sosyeteye karışırız, kaliteyiz çok çok.
Ha bir de o var. Benim de telefonuma bağlı. Ulan mesela evde kedi yok. Şimşek Klaf'ta ya. Alacağım hala alamadım. Evde hiçbir şey yok. Işıklar kapalı. Habire telefonuma bildirim geliyor. Hareket var. Hareket var. Ulan bazen böyle kalkıyorum yataktan böyle. <laughs> Aradan bakarsın ya. Ulan ben kafamı sallıyorum. Hareket var demiyor. İçeri gidiyorum yatıyorum. Bir saat sonra tık bir daha hareket var diyor. Geliyorum yine kafamı çıkartıyorum. Huzursuzlaştırıyor pezevenk yani. Bazen evde temizlik varken bağlanıyorum, laf atıyorum. Hayt falan diyorum böyle. Hamide bizim şey oluyor. Ne oluyor? <laughs> Mikrofon da var onda. Telefonla bağlanıp konuşabiliyorsun.
Diyorum ya arkadaşlar, şu sıralar çok az konuştuğum için bıdı bıdı konuşacağım. IQ'su yetmeyen çıkabilir hızlı konuşmaya. Genelde benim chatimin IQ'su yüksektir yani. O yüzden şikayetçi olmayın.
Mavi çok güzel aynen. Onu fazla bekletmeden canlı bir şekilde onu üzmeden suya bırakıyoruz.
Öldü amına
Amını ızını sikerim senin.
Hayvan öldü amına koyayım.
Küçük hafif şey. Gitmeden ısırayım. Hadi görüşürüz.
<laughs> Öldü oğlum. Hayvan dibe battı, ne yüzmesi.
Şuradaki dönüş tam bir türkücü dönüşü değil mi? Bak şuna bak.
O zaman bugünün starı olarak bu yayını da Enis Kirazoğlu'na kapattırıyoruz. Yemezler bacak demir gibi.
Kapat.
Gözlerimi kapadım, çizdim seni kalbime açmam nafile isteme son nefesinde ellerinde ben yoksam sen de olma hiçbir yerde. Sadece benim ol, hayatı döndür yine beni aç kapılarını zorlama dünyanda dönmez ki bensiz bilirim.
Buyurun. Antik Yunan Caho, Konfüçyüs Caho, Pakistanlı Reis Caho, Lider Caho, Alevi Pir Caho, dizide oynayan Siyahi Caho, İmam Caho, halka seslenen Caho, Ayasofya açılışına katılan Caho. Bu ne? Maklube Caho mu? Arkadaşlarını darma duman eden Hintli Kevgir Caho, Hintli Zayıf Caho, Kubilay Han Caho, Rapçi Caho, kas yapan Boomer Caho, YouTube kanalı açan İmam Caho, Ortodoks Kilisesi'nin vazgeçilmezi Caho, Halloween'i kutlayan George R. R. Martin Caho, Rum Patrikhanesi genç üyesi Caho. Abi bir de son olarak paralel evrende oyunlara para veren Caho. Zamanda gezen sıradan Caho. Oha oğlum bir dakika. Bunun daha büyük versiyon. Oğlum o benim lan. Lan ben ne zaman gittim? Kim bu insanlar? Oğlum hiçbirini tanımıyorum. Ben şey zannettim. Benim fotoğrafımı buldu zannettim. Oğlum kim bunlar? Bunlar kim? Neymişiz biz o gün? <laughs> Hiçbir fikrim yok.
Yok kanka yeni Hero Miro. Banlo.
Oynayacağım.
Bok gibi şer. Bir işe yaramıyor kanka Allah aşkına ya.
Oynayacağım.
O zaman başlan Zi.
Anası sikilmesi gereken çok kişi var.
Sevin lan şu kızı. Harbiden yazık bana ya. Ben masum abi bir kere masum ya. Hiçbir derdim yok. Tek suçum zeki, mükemmel ve güzel olmak. Yani bu kombinasyona sahip olduğum için sevinmemek çok acı.
Pislik yapacağım.
Friendly Fire. Ne oldu ya? Amına koy. Baba bir çekil ama.
Çalışkan öğrenciler, Alper Rende'nin tayfası böyle. Ön sıralarda Alper abi, Alper abi işte film çok komik, çok eğlenceli, çok teşekkür ederiz. Alper işte diyor sizin için küfürsüz bir komedi yapmaya çalıştık falan. Arkadan ses geliyor. Kemal abi adamı sik!
Karşındakinin sesini göm. Bir kere sağda solda kötü şarkı söyleyen birini gördüğü zaman kafasını çeviren sen veya kötü yorum atmamak için kendini zor tutan veya bunlar nasıl kendi sesini duymuyormuş, şarkı nasıl yapıyorlar diyen sen durmadan niye şarkı söylüyorsun ben anlamadım ki. Bir yayınında bir burada şarkıcı mı olacaksın? Var mı öyle bir niyetin yani? O zaman hayır, cevap verme.
Cevap vereyim mi? Ha, tamam.
Bence verme. Duymayalım o sesini.
Abla 3 bacağım var ama yengeç burcu olduğumu sanmıyorum. Acaba yengeç miyim? 6 da ay. Aa Ozi 6. ayın kutlu olsun. Yaşasın. 6. ayın kutlu olsun. Armut'un şu an çok tatlı olacak artık. Niye gülüyorsunuz hepiniz? Niye hepiniz gülüyorsunuz? Gene ne oldu?